Selam arkadaşlar. Yine yeni bir videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda konumuz PlayStation performansını nasıl arttıracağız? Benim son zamanlarda oyun oynarken PlayStation takılıyordu. Ben de bunu araştırdım. Neden olabilir? Evet, bir şeyler buldum. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Belki sizin de işinize yarar. Hemen videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, PlayStation kolunu alıyoruz ve orta tuşta home button, onu basılı tutuyoruz. Şöyle, ondan sonra PlayStation'ınızı kapatacağız. PlayStation sistemini kapat. Ve PlayStation kapandıktan sonra şu açma kapatma düğmesini basıyoruz arkadaşlar. Tutuyoruz, 5-10 saniyeliğine pip diyor. İkinci defa pipledikten sonra bırakıyoruz arkadaşlar. PlayStation menüsünde güvenli moda girdik. PlayStation'ımızı ve kolumuzu kablosuyla bağlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kablomuza bağladık mı orta tuşa basıyoruz ve menümüzde güvenlik modunda şu sistem çıkıyor. Önemli olan arkadaşlar 5. numara. Veri tabanını yeniden oluştur. Diğerlerine dokunmuyoruz arkadaşlar. Önemli olan sadece bu 5. Numara 5. Veri tabanını yeniden oluştur. Ondan sonra çarpımıza basıyoruz ve tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, bazı PlayStation'lerde uzun sürebilir. Ben de genelde 50 saniye sürdü. Ben bunu 3 gün önce yaptım. Sizlere göstermek için bir daha yaptım. Tavsiyem bunu 2 haftada bir, ayda bir yapınız. Sonucuna varacaksınız inşallah. En önemli kısım, yani PlayStation'da hiçbir şey silinmiyor. Hani içerikler kalıyor. Ondan dolayı bir şüpheniz olmasın. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey burada. Evet arkadaşlar, umarım aranızda birkaç kişiye yardımcı olmuşumdur. Deneyin, PlayStation'ınızın performansı kesinlikle iyi olacak. Bunu arada bir yapmayı ihmal etmeyin. 2 haftada bir, ayda bir olur. Bu tür videoları kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar bana destek olmayı unutmuyoruz. Yani abone olup beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.